Neler oldu, hoş geldiniz. Güreş şovlarını inceleyip puanlıyoruz. Ben Aspro TV'den Yağız Altun ve Neler Oldu'nun 243. bölümünde dün geceki Monday Night Raw'ı inceleyeceğiz. Undisputed WWE Tag Team Şampiyonu Sami Zayn'in ringe yaptığı girişle Quebec City, Kanada'dan yayınlanan Monday Night Raw'ın 1578. bölümünün açılışını yaptık. Kanada seyircisi hemşerilerinin şarkısına muhteşem bir destekle eşlik ederken spiker masasında Wade Barrett ve Michael Cole'u gördük. Zayn Fransızca "Raw'a hoş geldiniz" dedikten sonra konuşmasına tam olarak başlayamadan Judgment Day'in müziği duyuldu. Finn Balor, Señor Money in the Bank Damian Priest, WWE Kadınlar Dünya Şampiyonu Rhea Ripley ve NXT North American Şampiyonu Dominic Mysterio ringdeki Zayn'in etrafını çevreledi. Zayn ise Judgment Day'e "Buraya gerçekten yalnız geleceğimi mi sandınız?" diye sordu ve bir diğer Undisputed WWE Tag Team Şampiyonu Kevin Owens'ın müziğini duyduk. KO sakatlıktan geri dönüşünü memleketinde yaparken önce ring çevresinde Mysterio ve Balor'ı indirdi. Ardından ringde Priest'e stunner yaptı ve Judgment Day'e yaptığı meydan okumanın devamında şovun ilk segmentini noktaladık +1. Doğal bir seyirci heyecanı ve doğal kahramanlar elinizde mevcutsa dakikalarca süren promolara ihtiyaç duymadan da epik bir segment yazabiliyorsunuz. KO ve Sami'nin bu kemerleri sakatlık yüzünden boşa çıkarmadan yeniden bir araya gelebilmeleri muhteşem. Yakın zamanda kemeri kaybedeceklerini düşünüyorum fakat bunu ring içinde yapmaları tabii ki sakatlığa göre tercihimiz olur. Şu anda KO'nun yeniden aksiyona dönmesi sevindirici bir gelişme oldu. Gecenin ilk maçında 12 defa Tag Team şampiyonları New Day, Matt Riddle ve Drew McIntyre'la karşı karşıya geldi. Yaklaşık 10 dakikalık aksiyonun sonunda Viking Raiders'dan Eric, apronda bekleyen Drew McIntyre'a saldırınca Riddle partnerine tag veremedi. Riddle'a Trouble in Paradise yapan Kofi, New Day'e galibiyeti getirdi. Maçtan sonra ise McIntyre'ın Viking Raiders'ı paketleyip ring dışına postaladığını gördük. Viking Raiders'ın kullanılışını pek beğenmiyorum. Yıllardır olan durumdan bir farklılık var mı? Var. Son dönemde kamera önünde daha devamlı kullanılıyorlar fakat nitelikli işler yaptıklarına inanmıyorum. Bu saldırıda muhtemelen 2-3 hafta sonra bir yere varmamış olarak kalacak. Keşke yanılsam ve Viking Raiders'a verilecek bir push'un habercisi olsa. İki tag team kemeri şu anda birleşik durumda bayanlar baylar. Bu ne demek? Şampiyonların Kemeri kazandığında iki kat prestij elde etmesi demek. Çok basit bir mantıkla hem Raw'da hem SmackDown'da ayrı ayrı tag team şampiyonları olması iki ayrı şampiyonu da yarım şampiyon yapar. Toplayıp bir şampiyon elde edersiniz. Şimdilik kemerler birleşik kullanıldığı sürece kemeri alan tek başına şampiyon oluyor ve bu da kazanan takım için adlarını duyurmaları noktasında altın değerinde bir fırsat. WWE bunun üzerine gidip ana kadrodaki birçok tag team üzerinden hikayeler yapabilir. Viking Raiders, OC, New Day bunlardan sadece bazıları fakat bu takımların haftalık şovlarda yalnızca vakit doldurmak için kullanıldığını görüyoruz. -1. Chad Gable ardından muhteşem bir maçta Intercontinental Şampiyon Gunther'ı yenmeyi başardı. +1. Maçın büyük çoğunluğunu Gunther'ın domine ettiğini gördük. Gable bir noktada Timekeeper bölgesine doğru Gunther'a göz kamaştırıcı bir suplex yaptı. Hiç vakit kaybetmeden ringe girdi ve hakemin ona kadar saymasıyla şampiyonun ring dışında kalarak count out olduğunu gördük. Bu mağlubiyet Gunther'ın ana kadro serüveni için bir ilk oldu. Geçen sene Nisan ayında ana kadroya çıktıktan sonra Haziran'da Ricochet'i yenerek Intercontinental kemeri tutan tarihteki 89. kişi olmuştu Gunther ve o zamandan bu zamana çıktığı tüm teke tek maçları kazanmıştı. Bu bir ilk oldu. Count out'la kaybetti fakat spesifik bir kural olmadığı sürece biliyorsunuz ki kemerler count out ve diskalifiye ile el değiştiremiyor. O nedenle Gable maçı kazansa da şampiyon olmayı başaramadı. Yine de Gable için muazzam bir galibiyet bu. Bu ikili arasındaki feud'a biraz daha özen gösterilecek gibi bir hava var. Umarım bir ya da iki pay-per-view'da bu ikilinin maçlarını izleriz. Muhteşem bir galibiyet oldu, tekrar söylemiş olalım. Arka alanda Judgment Day'i gördük ve Rhea Ripley günden güne daha da muhteşem bir varlık haline gelmeye devam ediyor. +1. Finn Balor ve Damian Priest'in main event'teki maçta kimin Dominic'in partneri olacağı üzerine tartıştığını gördük. Rhea bu konuyu fazla uzattınız artık bir karar verin derken Dominic ise ikiniz de çok iyi güreşçilersiniz diyerek takım arkadaşlarına pek yardımcı olmadı. Rhea bu noktada sinirlendi ve benim zaten Candice LeRae ile maçım var, o yüzden ben maça çıkamayacağım. İkinizden biri Dominic'in partneri olma konusunda karar versin diyerek Dom'la birlikte oradan ayrıldı. Dolayısıyla Candice'le maçı olmasa Rhea'nın da main event'teki maça çıkabileceğini öğrenmiş olduk. Bu tarz cümleler duymak beni gelecek adına heyecanlandırıyor. Ve tam bir haftalık bekleyiş sonuçlandı. Shinsuke Nakamura'nın Seth Rollins'in kulağına neler fısıldadığını öğrendik. Bu İngilizce bilmeyen farklı ülke vatandaşları yıllardır WWE'de var. Ve bu insanlara neden altyazıyla promo kesme olayını daha fazla yapmıyorlar? Gözünüzü seveyim, muhteşem bir detay. Nakamura'nın WWE'ye geldiği herhalde bir 8-9 yıl oldu. Herif ilk defa kendini ifade edebildi ya. Böyle bir şey olamaz. +1.
Bu altyazılı promo olayını yıllardır nadiren denediklerine tanıklık ediyoruz. Düzenli yapsalar şu işi ne olur gerçekten bilmiyorum. Ha, canlı promolarda da yapamazlar mı? İlla ki yaparlar. Hepsinin metni önceden belli zaten. Adam düzgünce aktarmak istediği duyguyu kendi dilinde ifade etsin. Biz onu anlayalım. Siz de altına anlayacağımız altyazıları koyun. Nakamura'nın söylediklerini anlayabilmemiz yıllar sonra herife bir karakter kazandırdı gerçekten. Gözlerime inanamıyorum. Umarım bunu Nakamura, Asuka gibi isimler için bir devamlılık haline getirirler. Daha önce yaptıklarını gördük ama devamlı olmadı. Seth'i tanıyorum, onun zayıf noktalarını biliyorum diyen Nakamura, Seth'e sırtındaki sakatlıktan haberi olduğunu fısıldadığını bizlere söyledi. Seth'in yıllardır sırtında acıyla güreştiğini, eve gittiğinde karısına çocuğuna sarılırken o acıyı hissettiğini söyleyen Nakamura, aslında Rollins'le çok da farklı değiliz, İkimiz de çoğu insanın hayat felsefesi olmayan bir yoldan ilerliyoruz dedi. Senin vücudun üstündeki baskının ve kibrin altında ezildi. Hayatından yaptıklarından mutlu musun diye sordu Nakamura Rollins'e ve arkana dikkat et diyerek sözlerini noktaladı. Ben gerçekten bu promoya hayran kaldığımı söyleyebilirim. Önceki hafta yaşanan bu fısıldama meselesinin altını düzgün bir şekilde dolduklarına da epey şaşırdım. Feud'a çok güzel bir giriş oldu. +1. Kadınlar Dünya Şampiyonu Rhea Ripley 1,5 dakikalık bir maçta Candice LeRae'yi pes ettirdikten sonra Raquel Rodriguez geri dönüşünü gerçekleştirdi ve Payback'te Rhea ile karşılaşacağını söyledi. +1. Rhea'nın nihayet bir rakibinin olması sevindirici. Judgment Day ile güncel bir hikayesi olduğundan dolayı ekranda devamlı olarak normalde bir kadınlar şampiyonunun kullanılacağından çok daha üst bir seviyede kullanılıyor. Yine de kendi kemeri içinde aynı anda feudlara girmesi benim tercihim olur. Bu noktada Shayna Baszler nerede diye sormak istiyorum. Kadın Ronda Rousey'i yendi SummerSlam'de ve yok oldu gitti. Bir sakatlığı olmadığını düşünüyorum. Varsa da haberim yok. Gerçekten beni bilgilendirebilirsiniz ama eğer sakatlığı yoksa, eğer başka bir şey yoksa bu kadın niye ortalarda yok? Niye kullanılmıyor? Raquel sakatken Rhea ile feud'a giremez miydi? -1. The Miz ringde kestiği promoda kendisinin yıllar boyunca hatırlanacak bir efsane olduğunu fakat LA Knight'ın geçici bir heves olarak kalacağını ve birkaç yıl içinde kimse tarafından hatırlanmayacağını söyledi. Miz ardından Akira Tozawa ile maça çıktı ve Tozawa'ya mağlup oldu. Tabi henüz aksiyon başlayamadan LA Knight'ın ring çevresine gelip Miz'in dikkatini dağıtmasında bu durumun büyük etkisi var. Akira Tozawa bu dikkat dağınıklığının ardından roll-up'la zafere uzandı. Miz'le LA Knight arasındaki feud keyif verici biçimde devam ediyor. WWE'nin bakış açısını beğendiğimi söyleyebilirim. +1. Becky Lynch ve Trish Stratus'ın ringde bir promosunu izledik. Enteresan bir şekilde Kanada seyircisi Trish'in memleketine yaptığı aşağılamalara tepkisiz kalarak promonun bize geçmesine pek yardımcı olmadı. Trish'in Becky'yi yeneceğini ve tüm zamanların en iyisi olduğunu ispatlayacağını söylemesinin ardından Becky haftaya Zoey Stark'la Falls Count Anywhere maçında karşılaşacağını belirtti ve segment noktalandı.
World Heavyweight şampiyonumuz Seth Rollins'i arka alanda Jackie Redmond'a verdiği röportajda bayağı sinirli gördük. Jackie, Seth'e Nakamura'nın dedikleri doğru mu? Gerçekten sakat mısın diye sorarken Seth bel omurunda iki çatlak olduğunu ve 4 yıldan uzun süredir bu şekilde yaşadığını söyledi. Bu işin sonu nereye gidecek? Nereye kadar dayanabilirim bilmiyorum diyen Rollins, Nakamura'nın karısı ve kızından bahsetmesinin olayı farklı bir boyuta getirdiğini belirtti. Gelecek hafta ringin ortasında olacağını ve Nakamura'yı bekleyeceğini ifade etti. 2019 Seth Rollins'ten enstantaneler görmeye devam ediyoruz. Önceki hafta Raw neler oldusunda da belirttiğim gibi Rollins'in vizyoner karakterinde bu sinirlenmeler, gerilmeler, ateşli promolar görebildiğimiz şeyler değildi. Bu moda girdiğinde de direkt Beast Slayer kimliğine bürünüyor ve o zamanları hatırlatıyor. İki gimmick'in harmanlanmış halini izliyoruz birkaç haftadır. Ben memnunum. Visionary gimmick'ine farklı bir hava kattı bu durum. Bakalım nereye kadar devam edecek göreceğiz artı bir. Gecenin main eventinde Undisputed WWE Tag Team şampiyonlarımız Kevin Owens ve Sami Zayn Judgment Day'den Finn Balor ve Senor Money in the Bank Damian Priest'le karşı karşıya geldi. Jordan Devlin'in maç içerisinde Money in the Bank çantasını Finn Balor'a ulaştırmak istemesi bir kaosa sebebiyet verdi. Kevin Owens çantayı alıp Balor'a vurunca hakem diskalifiye ile Judgment Day'i galip ilan etti. Maçın ardından Heel'ler Tag Team şampiyonlarına saldırdı. Şampiyonları kurtarmaya gelen isim Cody Rhodes oldu ve Cody'nin 3'e 3 Tag Team maçı için bir meydan okuma yapmasıyla reklamlara gittik. Gecenin asıl main eventinde Balor, Priest ve Dominic, KO, Zayn ve Rhodes'la karşı karşıya geldi. 14 dakikanın ardından Babyface'ler Dominic'e sırasıyla finisher'larını uygulayıp North American şampiyonunu tuş etti. Artı bir maçın içinde bir noktada Rhea Ripley'nin Kevin Owens'a body slam yaptığı bir an var. Çok tatlıydı. Heyecanı yüksek, hızlı geçen bir maçla şovu kapattık fakat genel anlamda şov çok uzun hissettirdi. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Piper Niven'ın Chelsea Green'e yaptığı zorbalıklar hoşuma gitse de kadınlar tag team kemerlerinin ivedilikle rafa kaldırılması gerektiği de bir gerçek. Bunun yanı sıra şovda ciddi bir yıldız boşluğu hissediliyor bayanlar baylar. Seth Rollins, Cody Rhodes ikilisi ve KO Zayn tag team'i şovdaki diğer babyface'lerin kat be kat üzerinde seviyede, saydığım sadece 4 kişi. Top heel olarak da sadece Judgment Day ve Gunther'i sayabiliriz. Saydığım sadece 5 kişi. Nitelik bakımından sadece 9 güreşçiyi şovdaki diğer güreşçilerin kat be kat üstüne koyabiliyoruz. Öncelikle arada bu kadar ciddi bir seviye farkı olmaması lazım. İkinci olarak da niteliğin, tamam nitelikte bir sıkıntı yok ama nicelik olarak bu adamların sayılarının artması gerekiyor. Her hafta aynı şeylerin türevini izliyoruz dolayısıyla aynı kişiler üzerinden. Segmentleri tek tek ele aldığımız için artılar ve eksiler arasında devasa bir fark çıktı. Fakat bu hafta genel anlamda şovdan sıkıldığımı söyleyebilirim. Siz de fikirlerinizi belirtin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.